Şimdi zebralar neden ülser olmaz diye Sapolsky duymuşsunuzdur kuvvetle muhtemel. Bu kitabında Sapolsky güzel bir alıntı yapıyor. Ben o ifadeyi çok seviyorum duygusal dayanıklılığı anlatmak için. Diyor ki e, güçlü rüzgarlar karşısında bir sap başak gibi, güçlü duvarlar karşısında ise bir rüzgar esintisi gibi olabilmek. İşte bu duygusal dayanıklılık temelde. Böyle olmak haliyle kolay değil. Ne yaparız? Her şeyden önce birincisi bir kabullenmeye ihtiyacımız var. Başa geleni göre, gördüğümüzü rasyonel bir halimizle kabullenmeye ihtiyacımız var. Pandemi neden oldu, neden şimdi oldu, neden bize oldu? Bir kayıp neden oldu, neden bize oldu, neden şimdi oldu? Bunlar maalesef bizim duygusal dayanıklılığımızı güçlendirmek yerine bizim elimizdeki gücü elimizden alan yaklaşımlar oluyor.